Attım pasımı. Attım çalımı da. Şimdi bir şut. Nasıl girmez o? Origi! Oğlum gir lan. Pasını verdi. Araya. Origi. Origi. Origi döndü. Origi döndü. Harikasın be. Gidiyor. Bak yapma. Firmino. Firmino. Salah. İzle beni. İzle beni. Girdim. Bir şut daha. Hayır. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi ay sonra eFootball iki bin yirmi iki oynuyorum kankalar. Online bir maça gireceğim. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. İngiltere Ligi diye bir şey gelmiş. Aslında etkinlik falan da getiriyorlar burada. Bakalım ne olacak? Bilenler yoruma yazsınlar. Liverpool'u seçtim. Şu anda üç tane etkinlik var. Ben bunlardan bir tanesini yapacağım. Rakip kim gelecek? Nasıl bir oyun olacak? Oyun görselleri değişti mi değişmedi mi? Birlikte karar vereceğiz. Kerem sıfır üç geldi. Hadi bismillah be. Evet kankalar, bu görsellerde herhangi bir değişiklik yok. Muhammed Salah, Origi, Sadio Mane ve Robertson'la dört iki dört oynayacağım. Dostlar, ara sahnelerin yine ağır geçtiğini söyleyebilirim. Matip. Kanatta büyük bir boşluk, Robertson. Robertson önündeki boşluğu değerlendirecek. Hoca. Bak oradan frikikten golüm var. Arnold'u izlemenizi istiyorum. Arnold. Arnold. Oyun görsellerinde şu an için herhangi bir değişiklik olduğu görünmüyor arkadaşlar. Ama sanki böyle pas yetilerinin biraz daha daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani çünkü paslar böyle tamamıyla saçmalıyordu oyuncular. O olaylar sanki gitmiş, böyle tiki taka yapabiliyormuşsunuz gibi. Pasımızı verdik, şut olmadı. İyi ya, tiki taka falan yapılıyor ama tabii ki biraz böyle oyuncularda bir böyle bir saçmalayacağım edasıyla devam ediyorlar. Pres yapıyorum. Kaleciyi çıkardım ve ilk golü yiyoruz. İlk gol bir sıfır. Moral bozmak yoktu. Galip gelmek vardı. Pasımızı da attık. Olmadı. Güzel gördü. Keita ile pres yapıyoruz. Ortalar bakalım ne kadar işe yarayacak. Arnold aldı. Süpersin. Verdim de pasımı. Gel kanka yine. Harikasın. Güzel top. Keita. Kanadı çok iyi gördüm. Yok artık. Yok artık, Sadio Mane gidiyor. Sadio Mane. Sadio Mane olmadı. Atak devam eder mi Salah? Tokatladı. Fabinho. Bomboş. Fabinho. bir bir. Fabinho. Kaleci yine saçma bir yumruk. Yani iki bin yirmi ikide de devam hala. Attım. Alırsam büyük tehlike. Aldım. Süper de bir pas. Muhammed Salah girdi içeri. Şimdi Origi. Origi pas. Bas. Bas.
Tam olarak nasıl bak işte bu, bu şeyler oluyor hala. Bunlar değişmemiş. Ama sanki oyunun böyle hani abi ilk altı yedi ay önce çok kötüydü arkadaşlar. Ciddi kötüydü ya. En azından şu anda oyuncuları böyle zapt edebiliyor mu falan denebil, yani de, denebilir bu yani. Zapt edilebiliyor. Bunlar önemli şeyler. Orta kaleye doğru. Kaleci yine yumrukladı. Pas vereceğiz. Şimdi bir kontra. Attım. Araya Origi. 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 iki bir oluyor Origi. Muhammed Salah'la aldık. Salah. Salah pasını verdi. Firmino kaleci. Defans yapılamıyor hala. Rakip de farkındaysanız. Aha. Köşe boş. Olmadı. Farkındaysanız attığım pasların çoğu geçiyor. Aynı şekilde onun da attığı paslar geçiyor. Yani defans yapmak çok zor şu an için. Böyle görünüyor. Transit geçti. Orta. Kaleci Alisson. Hemen kullan kanka. Anında. Verdim. Orada harikasın. Salah güzel gördü. Gel Firmino. Pas. Ara top. Geçmedi yine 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 indir yavrum. Ben de ben de. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Eyvah, kaleye attık. Alisson. Bir tık paslar ağır. Ama dediğim gibi yani altı yedi ay öncesine göre çok çok gelişme var. Yani açık olmak lazım. Ama şu anki gelişme yeterli mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Asla değil. Ama şu anda en azından hani ya oyun çok kötü, ağlayasım geliyordu oynarken. Biraz daha böyle bir akışkanlık var, bir şey var. Bir değişkenlik, bir şeyler var tabii ki. Sadio Mane pas geçmedi. Yani iki bin yirmi ikide topu kapmak çok büyük bir artı. Robertson. Güzel gördüm. Çok dikkat etmem lazım. Sadio Mane gidiyor. Mane pas. Eyvah. Kapat. Sanki yani oyun tabii böyle çıkmaz ama böyle çıkarsa ya göbeğin korunacağı daha çok. Çünkü defans yapılamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aldım. Süpersin. Kanka süper. Bak pasa bak, Allah cezanı vermesin. Salah. Eğer ki bugün alırsa verdim pasımı. Bir şut. Sadio Mane out. Matip'le aldık. Ortaya Origi. Harika. Bu paslar. Evet, oyuncular birazcık yine sapıtmalar oluyormuş. Biz tabii çok erken konuştuk. Offside olması lazım. Offside mı kaleci Alisson? Son anda müdahale. Uzun gönderiyoruz ve ilk yarı iki bir. Kankalar size görüntü şu an nasıl geliyor? Yorumlara yazmanızı gerçekten rica ediyorum. Yani ben bir müddet sonra göz illaki alışıyor. Attım pasımı. Attım çalımı da. Şimdi bir şut. Nasıl girmez o? Origi! Oğlum gir lan artık. Allah Allah. Devam ediyoruz.
Fabinho. Fabinho iyi müdahale yaptı ama çok dikkat. Arnold adamın sen dibisin. Hoca out. Hoca. Bu geçişler falan kötü. Hala kötü. Yani biraz daha hızlanması gerekir. Tabii ki de şu anda bu oyun zaten yani olmamış bir oyun. Bunu kabul ederek şu anda oynuyorum da. İyi şut gelir mi? Alisson. E, hamleler hemen hemen aynı. Kaleci hamleleri. Ekstra şu an için bir değişim yok. Fabinho. Ortaya. Ah be, geçer mi diye ortayı kalabalık yapmış o da. Tabii doğal olarak defans yapılmadığı için oyuncuları göbekte toplamak en mantıklısı. Pası çok iyiydi. Gol pozisyonu, şut kaleci. Atak devam edecek. Van Dijk. İndirirsen büyük tehlike. Aldım. Bir pas. Harikasın. Geçmedi. Evet, top yine bizde. Attım. Çok da güzelsin. Ah ah. Ortaya ver. Süpersin. Fabinho araya. Şimdi bir pas. Salah çok güzel gördü. Arka direk boş ama olmadı. İndir kanka. Bir daha. Bir daha. Salah! dört bir. Muhammed Salah. Arnold'la kapatmaya çalışıyoruz ama kapatmak mümkün değil. Attım. Harikasın. Çok da güzelsin. Arnold gidiyor. Pasını verdi. Araya. Origi. Origi. Origi döndü. Origi döndü, vurdu. Origi. beş bir. Defans zaten yapılmıyor. Fake shoot yaptığınızda defans tamamen aptallaşıyor. O yüzden eğer ki böyle eğer oyun buna yakın çıkarsa fake şutların, yani kare X'lerin, daha doğrusu kare R iki'lerin oldu burada. E, faydası çok büyük olacak. Verdim. Çok da güzelmişsin be. Attım pasımı da be. Harikasın be. Gidiyor. Bak yapma. Firmino. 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 Bu çocuk bu oyunu oynuyordu. Firmino. Neler yapıyorsun sen? Sadece şunu da fark ettim sanki. Belirli bir farktan sonra rakip oyuncuları sanki biraz daha oyundan düşüyor gibi. Bana öyle geldi. Öyle midir bilmiyorum. Son anda müdahalemizi yaptık. Attım pasımı. Salah. Salah pas. Verdim. Çok da güzelsin. Origi. Origi. Kaleciyi yatırdı. yedi bir. Origi. Allah'ım Allah'ım ya. Oy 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 oy. Bu nedir lan?
Arnold önünde durdum aldım. Muhammed Salah. Salah gidiyor. Salah'tan bir resital istiyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir frikik golü kalmıştı. Onu da atarsam süper olacak. Topun başında Arnold var. Arnold! Arnold! Oğlum kamera ne oldu lan? Bir acayip oldu. Arnold'la aldık. Pas. Bak abi nasıl geçiyor. Aman diyeyim ben sana, Muhammed Salah gidiyor. Salah izle beni. İzle beni. Girdim. Bir şut daha. Hayır. Vurdum. Salah. Muhammed Salah. Liverpool. Attıkça atıyor. Arnold koşuyor. Transit geçti. Basıyoruz. Döndük. Harikasın be. Devam. Şut kale. Atak devam edecek. Gol pozisyonu gol. sekiz iki. Toplam on gol. Rashford. Muhteşemdi. Fabinho pas. Şimdi harikasın. Pas. Origi kaleci. Atak devam eder mi top? E, Santra baklarının şu anda olduğu görünüyor. Yani Santra'da takım gerçekten sapıtıyor. Origi. Hoca. Hoca yapma. Gözünü seveyim. Etkili. Dikkat etmemiz lazım. Ronaldo. Kapattık. Kapatmaya çalışıyoruz. Matip'le. Keita. Ronaldo. İlginç hareketler. İyi orta gol getirir mi birlikte göreceğiz. Döndü. Ortayı şimdi açtı. Arka taraf Rashford. Robertson. Sadio Mane. Tekrardan Firmino. Sadio Mane gidiyor. Ortada. Şimdi kaleci. Atak devam edecek. Kaleciler bu arada çok fazla topu gol olabilecek yerlere doğru tıklıyorlar. Bilmiyorum bu değişir mi? Ama şu an için böyle. Fabinho ikiye birini yaptı. Girdi. Attı pasını. Şimdi Sadio Mane önünü açtı. Sadio Mane atak devam edecek. Bomboş. dokuz iki. dokuz iki Fabinho. Arkadaşlar gerçekten oyun bir tık daha hızlanmış tabii ki ama yani e, şu anda hiç defans yapılmıyor. Belki ben de beceremiyor olabilirim, onu da bilmiyorum. Ama şu anda oynayanlar da lütfen yorumlara yazsınlar. Maçı dokuz iki kazandık. Güzel, keyifli maçtı. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.